Hayırlı günler, hayırlı cumalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, GPS gece güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Şöyle önümüzdeki günlere bakalım. Evet, Avrupa'dan gelen sisteme bakalım arkadaşlar. Avrupa'dan gelen çok fazla bir sistem görünmüyor şu an için. Ama özellikle Avrupa'nın bir Ekim'in ortaları gibi arkadaşlar, Avrupa'da gelişen bir evvelallah arkadaşlar kuvvetli bir sistem görünüyor. Bu gerçekten çok kuvvetli bir sistem olabilir. Yani orada çok kuvvetleniyor gibi arkadaşlar. Buna biraz dikkat edilmesi gerekiyor tabiri caizse. Evet, bizde de arkadaşlar yağışlar evvelallah devam edecek gibi görünüyor. Hemen şöyle Türkiye'ye gidelim. Modelimize geçelim arkadaşlar. Ardından GPS'ye de geçeceğiz. İnşallah. Evet, önümüzdeki yani bugün arkadaşlar, bugün yağışların yine iç kesimlerde devam etmesi bekleniyor. Marmara'da, Karadeniz'de yağışlar devam edebilir. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Ecem ayarlayalım. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün Batı ve Orta Karadeniz, Ege, Marmara'nın güneyinde, İstanbul'un da yine iç kesimlerinde evvelallah arkadaşlar yağış görülebilir. İstanbul'da biraz ihtimal şu an için biraz azaldı ama hafta sonu evet, aslında azalmamış arkadaşlar. Öyle görünüyor. Öğleden sonra evet İstanbul'da <clears throat> öğleden sonra yine kuvvetli bir sağanak etkili olma ihtimali var arkadaşlar. Yine Akdeniz'in iç kesimlerinde kısa süreli yağışlar görülebilir. İç ve doğu kesimlerde havanın yine genel olarak güneşli olması bekleniyor yarın için. Evet, cumartesi arkadaşlar evvelallah yağışlar daha da kuvvetlenebilir. Dikkat diyelim. İnşallah bir tehlike olmaz. Çünkü bu yağışlar da gerçekten iyi geliyor arkadaşlar. Evet, Batı ve Orta Karadeniz, İç Anadolu'nun batısı arkadaşlar, güneyi, Ege, Marmara komple gök gürültülü sağanak yağış Adana taraflarında da bekleniyor. Doğu Karadeniz'de de bekleniyor arkadaşlar. Cumartesiye dikkat diyelim. Cumartesi bayağı bir kuvvetli yağış bekleniyor ki akşama doğru şöyle Orta Karadeniz, Doğu Anadolu görüyorsunuz arkadaşlar. Güneydoğu yurdumuzun tamamında neredeyse inşallah kuvvetli yağışlar görülebilir. <clears throat> Cumartesi akşamı doğru ama pazar daha fazla görünüyor. Evet, pazar günü arkadaşlar yurdumuzun neredeyse tamamında evvelallah arkadaşlar gök gürültülü kuvvetli yağışlar beklentisi var. Evet, pazartesi de yine kuvvetli bir şekilde yağışlar devam edebilir. Bu sefer Güneydoğu için yine kuvvetli yağış Doğu Akdeniz, Güneydoğu için olabilir. Doğu Karadeniz için. Yine Marmara'da, İstanbul'da arkadaşlar Salı gününe kadar yağış devam etme ihtimali var.
Evet, yarın böyle arkadaşlar görüyorsunuz. Batı ve Orta Karadeniz, Ege bölgesi. <clears throat> İç Anadolu'nun batısı, Ege, Marmara, Batı ve Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz'in orta ve doğu kesimleri, Doğu Akdeniz. Cumartesi gök gürültülü yağış beklentisi var. Pazar günü <clears throat> yurdumuzun neredeyse arkadaşlar tamamında, sadece Güneydoğu'nun güneyi ve Marmara'nın batı tarafları arkadaşlar haricinde ülkemizde gök gürültülü kuvvetli sağanaklar bekleniyor arkadaşlar. Pazar günü. Evet, 2 Ekim'e geçtiğimizde ise görüyorsunuz Akdeniz, Güneydoğu, Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de gök gürültülü yağışlar, Batı ve Marmara'nın doğusu, Güney ve doğusu arkadaşlar, Batı Karadeniz'de gök gürültülü sağanak yağışlar beklentisi var. Evet, Ankara'da da hafta sonu yağışlar ihtimali olabilir. Evet, 3 Ekim'den itibaren arkadaşlar artık yağışların doğuya kayması bekleniyor. Ama 4 Ekim'den 5 Ekim'den itibaren evvelallah arkadaşlar, evvelallah yeni bir yağışlı hava dalgası daha görülebilir. Bu biraz daha kuvvetlenebilir. Bunu biraz dikkat edeceğiz arkadaşlar. Çünkü değişebilir. Karadeniz görünüyor ama şu anda yani soğuk hava dalgası biraz batılı gelirse arkadaşlar bir tekrar batı bölgeler etkili yağış almaya başlayabilir gibi görünüyor. Şu anda Karadeniz için görünüyor. 5 Ekim'den itibaren. Evet, ardından arkadaşlar dalga dalga yağışlar şu anda görünüyor. Hayırlısı inşallah. Maşallah, yani inşallah tehlikesiz bir şekilde atlatırsak çok güzel yağışlar arkadaşlar. Gerçekten ihtiyacımız olan yağışlar. Allah şükürler olsun. Evet, ardından arkadaşlar bu yağışlarla birlikte soğumalar da görülüyor, görüyorsunuz. Artık evet, şöyle Ekim'in ikisi itibariyle 3, 4, 5 Ekim'de tekrar bir ısınma oluyor. Tekrardan düşüş. 5 Ekim'den sonra daha fazla bir hissedilir bir düşüş bekleniyor ama çok tabii anormal değil arkadaşlar. Mevsim normallerinde düşen sıcaklıklar. Geceler saati biraz daha soğuk olabilir. Ardından zaten tekrar ısınmalar bekliyor ama geceler çok soğuk arkadaşlar. Şuraya bakın. 0 dereceye kadar düşebilir. Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz, İç Anadolu doğusunda ayın 7'sinden itibaren yani deniz suyu da çok sıcak. Evet, deniz suyu neredeyse 25 arkadaşlar. Karaya çıktığımızda ise sıcaklık 5 dereceye kadar düşüyor. Bu da gerçekten yani böyle konvektif orajlı yağışlar evvelallah arkadaşlar beslenmesi, kuvvetlenmesi anlamına geliyor. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. Gece güncellememiz de böyleydi. Yani önümüzdeki yaklaşık 10-15 gün boyunca arkadaşlar, hatta 10 gün boyunca çok kuvvetli gök gürültülü yağışlar yurdumuzun birçok kesiminde bekleniyor. Haritada gösterdiğimiz gibi.
Evet, şöyle hatta ilerletelim arkadaşlar, görüyorsunuz. Yurdumuzun neredeyse tamamında gök gürültülü kuvvetli yağışlar beklentisi var ki ayın 7'sinden itibaren tekrar 5'inden itibaren bir dalga, aradan 7-8 gibi yeni bir dalga daha görülüyor arkadaşlar. Hayırlısı inşallah. Tehlikesiz bir şekilde atlatırsak gerçekten çok faydalı yağışlar gibi görünüyor. Evet, hepinize hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Yeni güncellememizde inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.